Eller eller havaya, havaya, havaya. Eller eller havaya, havaya. Vay senin. Bir, iki, üç, yüz doları koyarız cebe. Gidelim Fenerbahçeli olsa, bir koysak kartal olsa.
Öldü.
Biz Beşiktaş çocuğuyuz, Fener'i yeneriz. Biz Beşiktaş çocuğuyuz, Fener'i yeneriz. Ne kadar Fenerli varsa anasını sikeriz. Ne kadar Fenerli varsa anasını sikeriz.
Beş.
Fenerbahçe. Kadıköy'ün orospu karısı, Beşiktaş çarşısı, ananızın amının hastası. Lacivert sarısı, Kadıköy'ün orospu karısı, Beşiktaş çarşısı, ayıran çizgi, siyahla beyazı ayıramaz ki. Her yolun sonunda ölüm olsa da sevenleri kimse ayıramaz ki. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni, üstünde çizgili formalar vardı. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdır. Ölümle yaşamı ayıran çizgi, siyahla beyazı ayıramaz ki. Her yolun sonunda ölüm olsa da sevenleri kimse ayıramaz ki. Lay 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 lay. Sise o o o sise sise o.
Nereden geldiniz siz oğlum?
Burası Beşiktaş. Alayına gider. Uğraşma bizimle. Göt olanı Fener. Burası Beşiktaş. Alayına gider. Uğraşma bizimle. Göt olanı Fener. Bu hayat dediğin elbet bir gün biter. Azrail'in biziz. Göt olanı Fener. Bu hayat dediğin ey Allah. Haydi şimdi. Ey Allah. Biraz nazarda. Ey Allah. İnce Fenerlerde. Ey Allah. Allah Allah. Ey Allah. Allah. Oo, üçlü beyler, üçlü. Oo.
Bir, iki, üç. Beşiktaş! Beşiktaş! Lay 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 lay. Aa, Beşiktaş! Lay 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 lay. Aa, Beşiktaş! Fenerbahçe! Ananın amına koyayım. Fenerbahçe! Bir, üç, gün doğdu, hep uyandık, statlara dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, statlara dayandık. Beşiktaş'ın uğruna da bayraklara dolandık. Beşiktaş'ın uğruna da bayraklara dolandık. Semtimiz erkek semti, aşık eder herkesi. Semtimiz erkek semti, aşık eder herkesi. Üzerinden eksilmesin bayrağımın gölgesi. Üzerinden eksilmesin bayrağımın gölgesi. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. Övünmek gibi olmasın, biz kara kartallıyız. Övünmek gibi olmasın, biz kara Aç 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 aç. Erkek semti aşık eder herkesi. Semtimiz erkek semti aşık eder herkesi. Üzerinden eksilmesin bayrağımın gölgesi. Üzerinden eksilmesin bayrağımın gölgesi. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. Övünmek gibi olmasın biz kara. Övünmek gibi olmasın biz kara kartallıyız. Kara kartal kara kartal. Hepimizin kafası bir Arkaya baksana. Sigaranın nefesi. Demirci dayı. Yüz dolar resim resim. Giderim lan eliye. Şerazatı kralına koysam ikincisi hediye. Aptal onur, aptal onur, bir zekalısı var. Beşiktaş'ım var, Beşiktaş'ım var, Beşiktaş'ım var. Haydi beyler. Beşiktaş'ım var, Beşiktaş'ım var, Beşiktaş'ım var, Beşiktaş'ım var.
Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley. Bir manitam olsa, saçları sarı olsa, Fenerbahçeli olsa, bir koysam kartal olsa. Bir manitam olsa, saçları sarı olsa, Fenerbahçeli olsa, bir koysam kartal olsa.